Merhaba sevgili Günebakış izleyicileri. Trabzonspor'un Süper Lig'de beşinci hafta karşılaşmasında Beşiktaş derbisiyle oynayacağı mücadele öncesinde Papara Park Stadyumunda sizlerin karşısındayız efendim. Milli aranın ardından biz de sizlerle stadyumda buluşmayı özlemiştik. Sizlere hemen iki takımın da ilk on birini sayarak başlamak istiyorum. Öncelikle ev sahibi ekip Trabzonspor'un ilk on birini saymak istiyorum. Kalede kaptan Uğurcan Çakır, savunmada Benkovic, Bania, Eren, Mehmet Can Aydın, yeni transferlerden Batista Mendy, Bakasetas, Enis Bardi, Abdülkadir Ömür, Visca ve Onuachu on birinden oluşuyor Trabzonspor'un e, maç kadrosu. Hemen rakip takım Ko-, rakip takım konuk ekip Beşiktaş'ın ilk on birine geçmek istiyorum. Kalede Mert, Rozier, Necip, Omar, Onur, Amir, e, Salih, Gedson, Rashica, Rebic ve Cenk'ten oluşuyor Beşiktaş'ın da ilk on biri. Abubakar'ın yokluğunu e, bu karşılaşmada Cenk'in oynayacağını...
Trabzon! Olay bu!
Teşekkür ederiz. E, Cenk'in oynayacağını daha önce de sizlere söylemiştik. E, ben buradan şu andaki atmosferi aktarmak istiyorum. Gerçekten uzun süredir Trabzonspor'u, yani son e, üç dört yıldır Trabzonspor'u takip eden bir muhabir olarak şampiyonluk sezonunun ardından Trabzonspor'un en kalabalık karşılaşması diyebilirim. E, metrelik kuyruklar oluşmuş durumda şu anda trafikten. Karşılaşmanın başlamasına yaklaşık bir saatlik, hatta bir saatten kısa bir süre kaldı. Fakat hala da akın akın e, Trabzonspor Papara Park, e, Papara Park'a gelenler var diyelim. İnanılmaz bir e, kalabalık var. Daha önce şampiyonluk sezonunda yaşadığımız kolbastılar, horonlar e, şu anda kameraman arkadaşımın arka e, bölgesinde kalıyor. Fakat orada inanılmaz bir heyecan var. E, dediğim gibi stadyuma da gelen birçok taraftar var. Bugün hem Trabzon meydanları hem de burası. Alabilirim arkadaşları. Buyurun. Gel konuşalım, gel. <laughs> Günebakış yazıyor mikrofonda. Gel. Na, merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz?
Biz de iyiyiz. Beşiktaş derbisi neler hissediyorsun? Ne olur bu maç?
Güzel hissediyorum. Trabzonspor'umuz kesinlikle kazanacak. Başka şansı yok.
Skor tahminin var mı?
iki sıfır Trabzon.
Kimler atar yeni transferlerden, bekliyor musun bir şeyler?
Onu atıyor.
Onuachu atar mı? İkisini de.
Yok, birini atar, öbürünü Bakasetas.
Bakasetas. Çözer mi
Tabii ki de çilingir adam.
<laughs> Teşekkür ederim. İsmini öğrenebilir miyim?
İsmim Yunus Emre Aksoy.
Yunus Emre, çok sağ ol yayınımıza katıldığın için. Arkadaşlarını ikna edersen onlar da gelsinler. Yayını alabilirim.
Tamam, alalım.
Merhaba.
Merhaba.
Beşiktaş derbisi neler hissediyorsunuz?
Valla ezici bir skorla yeneceğimizi düşünüyorum.
Şöyle kameraya doğru alayım.
Ezici bir skorla, skorla kazanacağımızı düşünüyorum. İnşallah, umarım öyle olur.
Goller kimlerden bekliyorsunuz? Kaç kaç bekliyorsunuz yayınımızda?
Goller ona, Onuachu'dan, Onuachu yeni transferimiz bildiğiniz üzere. Ondan iki gol bekliyorum ya.
İki gol.
Evet.
Skor tahmininiz
Enis Bardi oynuyor mu bilmiyorum. İnşallah o da atar. üç bir alırız diyorum ya.
üç bir. Bir golü de Enis'e yazdınız o zaman.
Umarım. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ. İsminizi de öğrenelim.
Muhammed Emin.
Muhammed Bey, çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Evet, e, Trabzonspor'un kazanmasına, Trabzonspor'un galibiyetine Trabzonsporlular son derecede umutlu. E, Beşiktaş gerçekten son sezonun en iyi oynayan takımlarından. Fakat Trabzonspor'un son yaptığı transferlerle birlikte özellikle santrafor bölgesine yapılan iki metrelik e, forvet Onuachu transferine son derece güveniyorlar. Ben yine e, taraftarlarla sizleri buluşturmaya çalışıyorum fakat e, yayınımızdan da önünden de geçenler oluyor. Taraftarlarımızla sizi buluşturmaya çalışıyorum fakat söylediğim gibi inanılmaz bir kalabalık var. O yüzden herkes akın akın, kameraman arkadaşımdan rica edeceğim gişe kuyruklarını çekebilirse. Gerçekten çok fazla gişelerde şu anda e, kuyruklar ve kalabalıklar var. E, keşke trafiği de sizlere yansıtabilseydim. Gerçekten metrelik de e, trafik kuyruğu var şu anda. Merhabalar, çok tatlı gözüküyorsunuz. Çoluk çocuk geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Neler hissediyorsunuz Beşiktaş mücadelesi? Şampiyonluk sezonunun ardından en heyecanlı maç gibi duruyor. Şöyle biraz kameraya doğru alalım.
Şöyle söyleyeyim, şampiyonluktan sonra en çok heyecan duyduğum bir maç. Bu maçı alacağız.
Yeni transferleri nasıl buluyorsunuz?
Yerinde geç kalınmış bir şey ama yerinde yani.
Minik de gayet heyecanlı duruyor ilk karşılaşma.
Minik şampiyonluğunu yaşadı, inşallah bundan sonra daha da çok yaşayacak.
Sizden de düşünceleriniz.
Teşekkürler. Oğlum Trabzonspor'a çok uğurlu geldiğine inanıyorum. Doğumuyla şampiyon olduk. Bu maçı da alacağız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Evet, e, oldukça sevimli bir aileydi. E, sadece genç arkadaşlarımız değil, aileler de, yaşlı genç herkes bugün burada. Yayını alabilirim isterseniz.
Alalım.
Merhabalar, neler hissediyorsunuz Beşiktaş maçı?
Vallahi heyecanlıyız. Ee, yeni transferlerden umutluyuz. Bugün Sahada bir karakter koymalarını bekliyoruz. Onun için ben Ankara'dan geldim. İnşallah iyi bir sonuçla ayrılacağımıza inanıyoruz.
O zaman en beğendiğiniz transferi soralım.
Ee, tabii ki Pepe.
Pepe transferi.
Tabii.
Peki bugün oynamıyor. Ufak bir sakatlığı var gibi duruyor.
Olsun, önümüzdeki lig uzun maraton. Onuachu ve e, Mendy sahada herhalde. E, dediğim gibi iyi performans bekliyoruz. İyi mücadele bekliyoruz bugün.
Bir de skor tahmini alayım o zaman.
Ben beraberlik iyi sonuç diyorum. İnşallah kazanırız ama beraberlik iyi mücadele istiyoruz biz. Bugün sahada gerçekten bir karakter istiyoruz.
Kimden gol bekliyorsunuz en son?
Onuachu'dan bekliyorum.
Onuachu'dan gol bekliyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz diyelim. Sağ olun. Evet, Ankara'dan da gelenler yayını alabilirim. Ya, önden geçmeye çalışanı yayına alıyorum. Evet. E, yayına buyurun. Fikirlerinizi sorayım. Neler hissediyorsunuz?
Konuda?
Maç, skor.
Hiçbir şey abla ya. Benim maçla hiç alakam yok.
Tamam, böyle gezmeye mi geldin?
Aynen.
Süper olsun, hoş geldin. Evet, stadyumun keyfini sürmeye gelen de var diyelim. Ee, evet, dediğim gibi Ankara'dan gelen var, farklı şehirlerden gelenler var. Son derece heyecanlı, son derece e, kalabalık bir atmosfer var. Skor tahminlerini almaya çalışıyoruz. Beraberlik düşünenler de oldu az önce aldığımız fikir gibi. Ben sizlerle yayında buluşturmak için arkadaşlar arıyorum. Kameraya yansıdı mı bilmiyorum. Çok sevimliydi. Yansımadı galiba genç kardeşimiz. Alabilirim yayına. Gel. Gel. Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Dorukcan.
Ne?
Dorukcan.
Dorukcan. Ee, Trabzonspor maçına geldin. Heyecanlı mısın?
Evet.
Evet, kamera orada. Biraz kameraya doğru dönelim. Hepinizle konuşacağım. Ee, maça kaç skor bekliyorsun? Kim gol atar?
Trabzonspor.
Trabzonspor'da kim gol atar? Yayındayız. Futbolcuları biliyorsun değil mi? Kim gol atar?
Hmm. Bakasetas.
Bakasetas. Çak o zaman buraya bir tane. Tamam. Gel bakalım. Sen de biraz uzamış boy. Yükseliyoruz. Adın ne?
Mehmet Deniz.
Mehmet Deniz. Kimden gol bekliyorsun?
Bakasetas.
Bakasetas. Hep Bakasetasçı mıyız?
Evet.
Peki kaç gol atarlar bugün? Trabzonspor bugün kaç gol atar?
dört, beş.
dört beş Beşiktaş'a.
Evet.
Helal olsun sana o zaman. Sen de çak buraya. Gel bakalım. Adın ne?
Akif Erdem.
Arif Erdem. Ee, Trabzonspor'da kimden gol bekliyorsun?
Yusuf Yazıcı.
Yusuf Yazıcı gitti ama.
Ben yine de bekliyorum.
Bak Bakasetas, Bakasetas.
Bursa'dan mı geldiniz siz maç için? O zaman Yusuf abine buradan Fransa'ya el salla bakayım. De ki ben Trabzonspor için Bursa'dan kalktım geldim. Hadi. Yusuf abin duyar seni. <laughs> Peki tamam, Trabzonspor bugün kaç gol atar onu soralım.
altmış bir.
altmış bir. altı bir olur diyorsun yani.
O kadar da değil.
Tamam, sen de çak buraya. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Bu Trabzonspor'da ben Avrupa Avrupa temsilcisi yaptım ama bu çok zor bir maç. Bu
Alalım fikirlerinizi. Böyle kameraya doğru.
ama hani çekiyor mu ama?
Çekiyor tabii ki de.
Şimdi ben otuz iki sene Almanya'da kaldım. Ben Trabzonspor'un Avrupa temsilcisiyim. Ta bana soracak olursan yetmiş altı senesinde buna bütün bütün şampiyonlukları hep biliyorum ben, tamam mı? Şimdi yetmiş altı senesinde burada antrenman sahamız ve ormanlarda antrenman yaptık mı altı sefer şampiyon oldu. Ee, son şampiyonluğumuzda müthiş bir kadro vardı bizde. O kadroya dağıttılar. Şimdi bir kadro yani...
Şu anki kadroyu beğenmiyor musunuz?
E şimdi kadronun nesini beğenmiyorum. Daha yeni gelen oyuncular ilk sefer bugün oynayacaklar. Ee, öte şampiyon olduğumuz kadro o kadar oyuncudan bugün haberlerden on sekiz futbolcu gitti diyorlar. Bakalım bunları da evet daha bunları izlemedik, bir izleyelim bakalım.
O zaman sizin için bu maç biraz gözlem maçı mı?
Evet öyle öyle tahmin ediyorum. Ama yine de şunu diyorum ben, Trabzon en kötü günde gitti İstanbul'da Galatasaray iki sıfır yedi. Yani maç alamayacak diye bir şey yok. Ha en önemli eksik bize ne biliyor musun yani? Sağ açık açık kanatlar yani. Kanatlar çok önemli yani.
İnşallah o zaman bir sonraki Trabzon'daki karşılaşmada yine sizle burada buluşalım. Yeni transferleri beğendiniz mi, beğenmediniz mi sorayım. İsminizi öğrenebilir miyim?
İnşallah Özel Şahin Trabzonspor eski Avrupa temsilcisi.
Çok sağ olun Özer Bey yayınımıza katıldığınız için.
Size sağ olun.
Arkadaşları alayım. Merhabalar, nasılsınız? Neler hissediyorsunuz Beşiktaş maçı?
Yani Beşiktaş maçı e, e, zor olacağını düşünüyoruz.
Kameraya doğru.
Ama biz yani bu takım şampiyon olsun diye tutmuyoruz. Bu rengin ve bu şehrin aşığıyız. Yensek de yenilsek de her zaman takımımızın yanındayız.
Süper, ben bu duyguyu arıyorum işte. O zaman e, bugün gol atar mıyız? Atarsa kim atar ve
Ya biz bugün yeneceğiz. Onuachu atabilir yeni transferimiz. Trezeguet de atabilir. Maç iki sıfır bizde bence.
senden?
Ben karşılıklı goller bekliyorum. Allah'ın izniyle bu maçı alacağız.
Sen biraz iddia oynamış gibisin, karşılıklı gol bekliyorum.
E, yani iddia değil de aşığıyız takımın ve şehrin.
Teşekkür ederim. En beğendiğiniz transferi de sorayım o zaman.
Pepe.
Benim bir fikrim yok yani. <laughs>
Bir, bir izleyeyim diyorsun önce. Tamam. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Ee, evet efendim. <laughs> Arkadaşlara iyi seyirler diyeceğime iyi yayınlar diledim. Ee, o zaman biz de maça doğru dönelim. Yavaş yavaş stadyuma girelim. İnşallah karşılaşma sonrasında yine sizlerle birlikte olmayı düşünüyorum. Bakalım maç nasıl bir skorla bitecek? Bizlerle birlikte olduğunuz için Trabzonspor mücadelesi öncesinde son gelişmeleri güne bakıştan takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Maç sonrası görüşmek üzere. Ben Ezgi Alp. İyi seyirler diliyorum efendim.